Herkese merhaba. Küçüklüğümde eski Türk filmlerini izlemeyi çok severdim. Hala da severim. Onların en güzellerinden biri Süt Kardeşler. Şener Şen, Kemal Sunal ve Halit Akçatepe asker rolündeler bu filmde. Bu fotoğrafta onu temsil ediyor. Ortaokul yıllarımda askerlerin karizmatik duruşları, disiplinli çalışmaları, şık kıyafetleri beni etkilemişti ve asker olmaya karar vermiştim. Deniz Lisesi sınavlarına girdim ortaokulun sonunda ama kazanamadım. Babam gaz müteahhittir, inşaat mühendisi. Lise yıllarımda da babamla birlikte inşaatlara gider, ihalelere girerdik. Bazen de ofiste proje çizer, ona eşlik ederdim. Çok keyif alıyordum. Bir yandan da üniversite bitirdikten sonra iş bulma problemim olmayacaktı. Babamın işini devam ettirebilecektim. Bu da bana çok cazip gelmişti. Üniversite sınavına ilk girdiğim yıl inşaat mühendisliği yazdım. Yine kazanamadım. Bugün de karşınızda bir göğüs cerrahisi profesörü olarak konuşuyorum. Ne istediğimizi bulmaya çalışırken düşüncelerimizde dalgalanma olması çok garip değildir. Çünkü düşüncelerimiz dinamiktir, statik değildir. Birçok faktörden etkilenir. Ailemizden, mahalle arkadaşlarımızdan, okul arkadaşlarımızdan, okuduğumuz kitaplardan ya da günümüzde sosyal medyadan. Bütün bunların sonucunda da fikirlerimiz ve kararlarımız oluşmaya başlar. Benim ikiz oğullarım Mehmet Çınar ve Kuzey Celal. Mehmet Çınar eve abur cubur aldığımızda onları saklar. Herkesinki bittikten sonra çıkartır, bir güzel yer. Aynı çevresel faktörlere maruz kaldılar. Üstelik ikizler, genetik faktör, genetik yönlü, genetik özellikleri de hemen hemen birbiriyle aynı. Buna rağmen aynı olay karşısında farklı tutumlar gösterebiliyorlar. Bütün çevresel faktörlere rağmen şimdilik en azından kararlarımızı etkileyen, değiştiremeyeceğimiz doğuştan gelen huyumuz, suyumuz da vardır. Bazen de kararlarımız ve tutumlarımız buna bağlı olarak değişebilir. Karar alırken Doğru bilgileri toplamak, alternatiflerini, risklerini ve yararlarını doğru ortaya koymak önemlidir. Ben de insanlarla direkt temas kurabileceğimi, daha az tekrarı olduğunu ve fikirlerimi özgürce dile getirebileceğimi düşündüğüm için doktor olmaya karar verdim. Tıp fakültesi 6 yıllık bir eğitim. Bu 6 yıllık eğitimin ilk 3 yılı temel bilimler olarak geçer. Temel bilimler eğitiminde biyoloji, fizik, kimya, matematik, İngilizce, tarih gibi dersler işleriz ve benim için kabus yıllardı. Hepsini de yine bütünlemeyle geçtim. Yaz okullarıyla sınıfı geçtim. 6 yıllık fakülteyi bitirdikten sonra cerrah olabilmem için tıpta uzmanlık sınavını kazanmam gerekiyordu. Kazandım. 5 yıllık göğüs cerrahisi ihtisasını tamamladım. Fakülteye girdikten 11 yıl sonra hayallerime kavuşmuştum. Artık cerrahtım. Biraz zaman almıştı. Bazen hayallere kavuşmak zaman alabiliyor. Sabırlı olmak gerekebiliyor. Buraya kadar anlattığım hikayelerde bir sürü başarısızlıklarım ve başarılarımdan bahsettim. Doğal olan da bu zaten. Hayat inişlerle çıkışlarla dolu ve tek düzey değil, dalgalı. Önemli olan burada, bu süreçte, inişlerde umudunuzu kaybetmemeniz. Umudunuz var olduğu sürece başarılı ve mutlu olacaksınızdır. İnsan biyopsikososyal bir canlıdır. Biyolojik yönleri, sosyolojik yönleri ve psikolojik yönleri vardır. Ben cerrah olmaya karar verdiğimde aslında biraz kolay olanı seçmeye çalışmıştım. Çünkü çok çözüm odaklıydı benim gözümde. Bir hastalık var, ameliyat yapıyorsunuz ve hasta iyileşiyordu senaryo. Dahili bilimlerde pek böyle olmuyor. Tetkikler zaman alabiliyor. Karar vermek daha güç oluyordu. Ama çalışmaya başladıktan sonra böyle olmadığını gördüm. Ben hastalarıma ameliyat öncesi sigarayı bıraktırmadığımda ya da ameliyat sonrası alması gereken antibiyotikleri doğru anlatmadığımda, uygulaması gereken diyeti ya da fizyoterapi programını doğru anlatmadığımda yaptığım ameliyatın başarısızlıkla sonuçlandığını gördüm. Sadece ameliyatı yaptım ve iyileşti olmuyordu. Tamamlamam gereken sosyal tarafları vardı. Bazen de sosyal destekten eksik kalabiliyor hastalarınız. İlacını verecek birisi, yemeğini hazırlayacak birisi olmayabiliyor ya da hastaneye kontrol onu getirebilecek birisi olmuyordu.
Bu sosyal yönünü gözden kaçırmamam gerektiğini fark ettim. Çoğu zaman akciğer kanseri ameliyatları yapıyorum. Akciğer kanseri dediğimde hasta ve hasta yakınları bir umutsuzluk içinde oluyorlar. Tedavi edilebilir bir hastalıkla karşı karşıya olduklarını bilmiyorlar. Ve bu yüzden de benim onlara sunduğum tedaviye inançları zayıf oluyor. Bu durumda da tedavi uyumsuzlukla karşılaşıyorum. O yüzden her şeyden önce onlara karşı karşıya oldukları hastalığın tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu anlatmam gerekiyor. Bu sayede tedaviye uyumlarını elde edebiliyorum ve bütüncül baktığımda tedavi başarıyla sonuçlanabiliyor. Hayattan çok bağımsız değil. Burada bu biraz tıbbi kalmış olabilir. Bir parça sizin tarafınızdan bu biyopsikososyal süreci örneklendirmem gerekirse aslında bir öğretmenin öğrencilerine soru sorduğunda öğrencisinin cevap vermek için el kaldırması bile bu sürecin bir yansıması. Elinizi kaldırabilir olmanız gerekir. Kaslarınızın çalışması ve kolunuzu kaldırabilir olmanız gerekir. Bu biyolojik bir süreçtir. Etraftaki arkadaşlarınızın size zorbalık yapmasından çekinmemeniz gerekir. Sosyal baskının üstünden gelmelisiniz. Ve keyfinizin de yerinde olmalı. Psikolojinizin iyi olması gerekir. Yani konuşma hevesinizin olması gerekir. Soruyu bilseniz de, sosyal baskınız olmasa da canınız o anda konuşmak istemelidir. Bu da biyopsikososyal bir süreçtir. Başarılı bir şekilde el kaldırabilme. Hedeflerimize ulaşmak için kapsamlı ve bütüncül planlar yapmalıyız. Süreçleri bütüncül değerlendirmeliyiz. Sosyal ve psikolojik yönlerimizi her zaman güçlü bir şekilde desteklemeliyiz. Her şeyden önemlisi de inanmalıyız. Hastalarımın tedavi edilebilirliğine inanması gibi bizlerin de hedeflerimize ulaşabileceğimize ve başarabileceğimize inanmamız yola çıkarkenki ilk adımımız. Dalgalar görünüşte çok düzenli gözükür. Aslında her dalga birbirinden farklıdır. Denizin derinliği, rüzgarın şiddeti, gelgit durumları ve birçok faktör dalgaların birbirinden farklı olmasına sebep olur. Bizlerden Mantıklı ve rasyonel kararlar almamız beklenir. Ancak insanlar duygusal ve önyargılıdırlar. Bu duygusallıkları ve önyargıları karar alma süreçlerini etkiler. Başarılı insanlar karar alma süreçlerindeki bu değişkenliklerin farkındadır ve kabullenirler. Aldıkları kararların sonuçlarının değişkenliklerini bilirler ve bu durumda esnek davranırlar. Gerektiğinde de stratejilerini gözden geçirirler. Hayat başarısı da karar alma sürecindeki bu paradoksu anlamak ve yönetmekle ilgilidir. <clears throat> Dalgalar tabii sadece denizde ya da okyanusta değil. Her soluk alıp verdiğimizde solunum dalgalarımız, kalbimiz her attığında da kalp dalgalarımız, kaslarımızı her kastığımızda da sinir dalgalarımız oluşur. Organlarımızın doğru çalışabilmesi için bu dalgaların oluşması gerekir. Bazen heyecanlanırız, korkarız ya da üzülürüz. Heyecanlandığımızda, korktuğumuzda, üzüldüğümüzde kalbimiz daha hızlı atar. Daha sık nefes alıp vermeye başlarız. Biyoritmimizdeki bu değişikliklerin farkında olmak ve onlara uyum sağlayabilmek başarıya ulaşmamızı sağlayacaktır. Özel günlerde, doğum günlerinizde, tıp bayramında yıllar önce ameliyat ettiğiniz hastalar sizleri arar, iyi olduklarını söylerler, teşekkür ederler. Biz de bu durum karşısında çok mutlu oluruz. Bazen de tedavi ettiğimiz hastaları kaybederiz. O zaman da çok üzülürüz. Bu iki duygunun peşinde de kapının önünde sizin ona umut olduğunuzu düşünen bir hasta bekliyordur. Gerek hüzün dalgaları, gerekse mutluluk dalgalarından bir an önce sıyrılıp başka bir hastaya faydalı olabilme dalgasına geçebilmeniz gerekir. Burada da yeni umutlar sizi bu duygusal düşüşlerinizden çıkartacaktır.
2000'li yılların başlarına kadar akciğer ameliyatlarını göğüs kafesine yapılan büyük kesilerden yapardık. 2000'li yıllardan sonra teknolojik gelişmeler sayesinde küçük deliklerden kamera yardımıyla bu ameliyatları gerçekleştirebilir hale geldik. Son yıllarda da robotik teknolojideki gelişmeler sayesinde akciğer ameliyatlarını robot yardımıyla gerçekleştirebilir durumdayız. Büyük kesilerden sonra hastalar çok ağrı çeker ve kozmetik kaygılar taşırdı. Bu gelişmeler sayesinde hastalar daha az ağrı çeker, bazen de daha az, hemen hemen hiç ağrısı olmadan süreci yönetebilir halde olabiliyoruz. Ve daha etkin tedaviler sağlıyoruz tabii. Bu sayede hasta hayatına daha kısa sürede dönebiliyor. 10 gün, 15 gün hastanede yatması gerekmiyor. Bizler el becerilerimizi hastalarımıza robot kolları sayesinde en etkin bir şekilde aktarabiliyoruz ve istediklerimizi yapabiliyoruz. Bu yükselen yenilik dalgalarını yakalamak bizlerin motivasyonunu ve tatmin duygusunu artırdı. Her zaman görünenin ötesini düşünmeye çalışmak gerekir. Kararlarımız deneyimlerimizden etkilenir. Deneyimlerimiz de bir sonraki dalgaya şekil veren önceki dalgalar gibidir. Güzel deneyimlerle güçlü dalgalar oluşturmanızı diliyorum. Biriktirdikleriniz önünüzü açar. Teşekkür ederim.